Ben çok uzun yıllardır sol tarafıma yatamıyordum. Çok rahatsız ediyordu.
Yani sola dönünce.
Evet, yani sol tarafıma yatamıyorum. Midemde ne varsa yukarı çıkıyordu.
Şikayetleriniz kaç yıldır var deyince kaç dediniz?
otuz yedi yıl.
Nelerdi bunlar en çok?
Yanma, ağrı, mide bulantısı, göğüs kafesinde yanma.
Hı hı. Göğüs kafesi yanma. Yani reflünün tüm şikayetleri vardı aslında.
Evet, evet. Geceleri uyuyamıyordum. Zaman zaman ilaç kullandım. Geceleri e, oturarak uyuyordum ben resmen. Yani şu anda oturduğum gibi uyuyordum, evet.
Bu şekilde mi?
Fakat ameliyatın işte üçüncü günü falan da, yani ameliyattan sonra üçüncü günü falan artık sol tarafıma doğru yatmaya başladım. Çok mutlu oldum.
<laughs>
<laughs> Artık eve yatabileceğim. Çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel.
Özlemiş misiniz?
Evet, evet.
Aha.
Birçok şeyi özledim. Normal bir mideye sahip olmayı da özledim.
Evet, yine yumuşak diyet dediğimiz kısımdayız birinci haftada ama bugünden itibaren kabak musakka, patlıcan musakka.
Evet.
Ben de hep musakka diyorum, hastalar diyecek ki bu hocam musakka. <laughs> Yani yumuşak yemekler diyeceğim aklıma geldiği için.
Evet. Evet.
Alenazik efendim, bir de alenazik özellikle.
Onu ben de düşündüm, evet.
Hı, alenazik.
Güzel, <laughs> yumuşak.
Kıvam iyidir. Daha önce ne içemiyordunuz, yiyemiyordunuz?
Yani ben mesela limonata içemezdim.
Kahve?
Ee, kahve içemiyordum. Çok uzun zamandır kahve içemiyorum.
Size kahve ikram etmediler mi?
<laughs> E, teklif ettiler de ben istemedim.
İçin, şimdi kahve için. Testini yapın.
<laughs>
Yeme içme özgürlüğünüz. Başınız yukarıda yatmayacaksınız. Bu da önemli.
Evet, evet, onu söyleyecektim. Ee, otuz yedi yılın alışkanlığı var yüksek yastıkta yatmaya.
Hmm.
Bir bakıyorum farkına varmadan yüksek bir yastık pozisyonunu almışım. Sonra diyorum ki aa bir dakika, sen artık yatabiliyorsun. Hemen normal tek yastığa dönüyorum. Ondan da çok rahatım yani, artık böyle yatmak zorunda değilim.
Evet. Obezite cerrahisi yaşam süresini de uzatıyor. Yaşam süreniz belki uzamayacak ama yaşam kaliteniz çok artacak bu ameliyatla sizin de.
Evet, sayenizde çok eğilemiyordum.
Bundan sonra.
En önemli şeylerden biri eğilememekti.
Hmm. Tabii namaz kılamayanlar oluyor.
Evet, yani eğilemiyorum.
Evet.
Bahçem var. Bahçemdeki çiçeklerle ilgilenemiyordum ben.
Hmm.
Şimdi ama artık inşallah.
Bu ameliyatın bundan sonra herhangi bir komplikasyonu yok.
Evet.
Niye dikkat etmeliyim diye soruyor hastalar. Hiçbir şeye dikkat etmenize gerek yok. Ama tutup da Naim Süleymanoğlu gibi halter kaldırmayın diyorum.
Hı hı.
Bunun dışında da çok dikkat edeceğiniz bir şey yok.